Dağlarda öfkeli başı, Serhat'ta hep akşam oluyor. Nasipsiz kıştan mı, bahardan mı yoksa aşktan mı? Ağladıkça, ağladıkça dağlarımız yeşerecek, görecek, göreceksin. Ağladıkça, ağladıkça güneşi tutacağız, görecek, göreceksin.
Gözyaşları döküp ağlama boşa. Kaderi suçlama, kabahat senin. Bana ettiklerin geliyor başa. Kaderi suçlama, kaderi suçlama, kabahat senin. Kapattım ben artık aşk defterini. Bilemedin, bilemedin benim hiç değerimi. Vefasız çok yaktın sen ciğerimi. Kaderi suçlama, kabahat senin, kabahat senin, kabahat senin.
İlk yazda bitti telaşım, Serhat'ta hep akşam oluyor. Nasipsiz Hırstan mı? Yağmurdan mı yoksa aşktan mı? Ağladıkça, ağladıkça dağlarımız yeşerecek, görecek, göreceksin. Ağladıkça, ağladıkça güneşi tutacağız, görecek, göreceksin.
Hoş geldiniz.
Teşekkür ediyoruz.
Günaydınlar, mutlu sabahlar Yasin Bey.
Günaydınlar, günaydınlar.
Elinize, sesinize, yüreğinize sağlık Abdurrahman Bey.
Evet.
Ne güzel sizleri yeniden görmek.
Teşekkür ediyoruz. Teşekkür ediyorum, sağ olun. Bugün sevgili kardeşimle beraber geldik.
Yasin Bulun bizlerle.
Yasin Bul. Evet, evet.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Elif Hanım.
Gerçekten yüreğimiz titredi ya.
Çok iyi bir ses.
Stüdyoda herkes gözyaşlarına boğuldu.
Harika bir ses. Güzel bir enstrüman. Sizin karşınızdayız.
Hoş geldiniz.
Bakalım neler yapacağız.
Yeniden sizi görmek çok güzel. Görüşmeyeli ne yapıyorsunuz? Ben takip ediyorum sizi sosyal medyadan. Hep aktif, hep aktifsiniz.
Evet.
Maşallah.
Her şey yolunda. Bin şükür. İyi gidiyor. İşte Yasin Bey'le de geçen 2 hafta önce Ankara TRT'deydik. 2 gün üst üste bize program yaptırdılar. <laughs> Öyle söyleyeyim.
Beni neden ziyaret etmediniz Ankara'ya geldiğinizde?
İnanın.
Darılırım hemen.
Ay, bir dahakine <laughs> alacağımız olsun, evet.
Tamam, bekliyorum o zaman. Ne kadar güzel. Peki bazı projeleriniz vardı. Onlar ne durumda?
Onlar yavaş yavaş gün yüzüne çıkıyor. Yeni eserler, yeni besteler. Hatta salı günü bir tanesini klip çekiyoruz.
Oo.
Çok güzel sözler. Biliyorsunuz ben anlamlı ve akıllı sözler <laughs> yazıyorum. Öyle derler ya.
Kesinlikle öyle.
Onun için bakalım hayırlısı olur. Her şey yolunda. Bir terslik yok şükür.
Çok mutlu olduk sizleri gördüğümüze.
Çok teşekkür ediyorum biz de.
Biraz da Yasin Bey'i tanıyalım isterseniz. Yasin Bey, kendinizden bize bahseder misiniz lütfen?
Evet Yasin.
Merhabalar öncelikle sizlere ve Beyaz TV ekranlarına konuk olmak bizim için de çok güzel, çok keyifli oldu.
Evet.
Sevgili Abdurrahman Hocam'la sağ olsun bir yola çıktık.
Evet.
Kendisi bundan sonra beraber bir yola çıkalım, beraber sen de benim yanımda ol dedi. Ya ben öncelikle ona çok teşekkür ediyorum sizin nezdinizde.
Estağfurullah sevgili kardeşim.
Ve Beyaz TV ekranlarına ve sizlere teşekkür ediyorum. Ben de yaklaşık işte 28 sene olacak müzikle ilgileniyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Aynı zamanda sınıf öğretmeniyim.
Ne güzel.
Tabii öğretmenliği bu sene bıraktım ama yoluma müzikle devam etmek istiyorum ve sevgili Abdurrahman Hocam'la devam etmek istiyorum.
Hayırlı uğurlu olsun yeni projeleriniz, yeni birliktelikleriniz.
<laughs> Teşekkür ederim.
Çok başarılı olursunuz
Evet.
Çok teşekkür ederiz Elif Hanım.
inşallah.
Çok sağ olun.
Evet efendim, Abdurrahman Bey, türkülerimizin önemini biraz dinleyelim sizden. Malum artık çağ değişiyor.
Çağ değişiyor. Maalesef ki türkülere çok fazla son dönemlerde önem verilmiyor ama Türküler bizim özümüz aslında bakıldığında. Biz o özümüzü unutmamamız lazım. Yani bir Anadolu kültürü. Aslında türküler her şeyden önce bir kardeşliği, barışı, aşkı, sevdayı sergiliyor. Bizim onu bilmemiz gerekiyor. Biz dönem dönem sevgili gençlerimizi aşılamaya çalışıyoruz ama onların gönülleri kalmasın diye farklı türkülerden işte coverlıyoruz, farklı şeyler yapmaya çalışıyoruz. Ama tabii ki özümüzden vazgeçmiyoruz. Bizim özümüz, kültürümüz çok güzel. Yani Türk halkının kültürü gerçekten özüyle beraber kaynak olduğu zaman harika şeyler çıkıyor ortaya. Onu sergilemeye çalışıyoruz, unutturmamaya çalışıyoruz. Yani bunu ben defalarca televizyon kanallarında söylüyorum. Belki bir Mahsuni Şerif olamayız, belki bir Murat Çobanoğlu, işte birçok Neşet Ertaş olamayız ama bir Abdurrahman Delen ya da bir Yasin Bulun bunları sergilemek zorunda. Yani bizim gençlerimize bunları sevdirmek zorunluluğumuz var. Madem bu işi yapıyoruz, özveriyle de yapıyoruz.
Evet.
Bu kültürümüzü sergilemek istiyoruz. Bizler ne yapacağız? Sazımızı alacağız. Beraber TV kanallarında bunları sergileyeceğiz. İnsanlara dinleteceğiz. O kültürü sergileyeceğiz. Gençler diyecek ki aa bizim böyle bir kültürümüz var. Türküler çok güzelmiş. Ama tabii türküleri de bozmadan hareket etmek gerekiyor. Özümüzün arkasındayız her şeyden önce.
Çünkü bir halk müziği sanatçısı, bir şair, bir ozan olmak bunu gerektirir. İyi ki de yapıyorsunuz.
Evet.
Çünkü gençliğimiz artık bunları tanımıyor. Çok yakın yaşlar arasında bile ciddi kültürel farklar görülmeye başladı. Sosyal medya zaten hep böyle daha pop tarz ilerliyor. Bunun dışında gençlerimize türküyü yakından nasıl tanıtabiliriz? Sizler neler yapıyorsunuz? Bazen böyle çok güzel, farklı tarzda şeyleriniz de var, projeleriniz de var. Sosyal medya ile ilgili bir şarkınız vardı. Onu da <laughs> ufak hatırlatırsanız bize, izleyenlerimiz de açıp dinlesinler lütfen.
Evet, şimdi gençlerle ilgili, sosyal medya ile ilgili aslında çok güzel bir biliyorsunuz bir eser yaptık.
Evet.
Bu eser gündem oldu. Yani işin güzel tarafı gençler de çok sevdi eseri. Sözlerimiz o kadar güzel ki diyor ki herkes açmış bir oturum, evde kalmadı huzurum. Bu işin sonu uçurum, bunun adı sosyal medya. <laughs> Aslında <laughs> sosyal medya eğer akıllı, güzel bir şekilde kullanabilirsek, işte az önce kızımız çekim yapıyor bildiğim kadarıyla. Ne kadar güzel değil mi? Bizleri tanıtıyor. İşte insanlar görsün neler yapılıyor, türküler, şarkılar. Böyle kullanılırsa, iş için kullanılırsa çok akıllı, çok mantıklı bir iş. Ama kötü kullanılırsa çok kötü, Allah korusun uçurum. Yani bunu biz evimizin içinde de yaşıyoruz. İşte evde 4 kişi oturuyoruz. Herkesin elinde bir tane telefon. Hiç kimse kimseyle sohbet etmiyor. Herkes bir mecmuaya girmiş orada bakıyor neler oluyor, neler dönüyor. İşte bir takım sitelere giriliyor, bakılıyor. Yani bu herkeste geçerli.
Onu da şöyle dile getirdim. Dedim ki işte herkeste bir telefon, yani herkeste bir telefon edilmiyor evde sohbet. Düşünün yani bu telefon insanların elinde olduğu zaman bireysel ilişkiler, sohbetler bitiyor.
Sohbet etmeyi özledik.
Evet, yani düşünün 4 kişiyiz, herkeste birer telefon ama biz hiç konuşmuyoruz. Sadece telefonla gözümüz.
Sanal sohbet seviyoruz. Sanal sohbet.
Evet, sanal sohbet.
Yani sanal sohbet, evet. Yasin kardeşimin dediği gibi neden konuşmuyoruz? Ondan sonra bakıyorsunuz evlilikler çökmüş. Ondan sonra bakıyorsunuz anne kız arasında problem var. Baba oğul arasında, baba kız arasında problemler yaşanıyor. Neden?
Herkes psikoloğa koşuyor.
Evet, herkes psikoloğa koşuyor. Ama herkes bireysel sohbet ederse çok zaman istemiyoruz aslında. Herkes bir saat telefonunu koysun kenara. Desin ki biz bir saat sohbet edeceğiz evde. Geçmişi konuşacağız, hayatı konuşacağız, şakalaşacağız, mutlu olacağız. Bunlar yapılması gerekiyor. Ama maalesef son dönemlerdeki çok acı şeyler de yaşanıyor. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Bir kere Türk halkı olarak bizim hepimizin dikkat etmesi lazım. Yani sadece gençler için söylemiyorum. Benim yaşıtımdaki insanlar da aynı şeyi yapıyor. Kim olursa olsun. Herkes giriyor işte saatlerce telefonda.
Bu eksikliği aslında ya da iletişimsizliği aslında günümüzün şarkılarında da duyuyoruz. Ben şahsen Ankara'dan İstanbul'a gelirken arabada dinleyecek parça bulamıyorum. Çünkü neden? Hep böyle sözler anlamsız ya da hitap etmiyor ya da bir derdi ortaya koymuyor ya da mutluluğu paylaşmıyor. O yüzden günden güne sanki müzik kültürü biraz nasıl söylesem sanki biraz artık herkese hitap etmiyor mu? Sadece gençler arasında <laughs> bazı mecralarda daha yaygın kullanılan şarkılar mı?
Ya bakın bir şeyde de biz halk ozanları muzdaripiz aslında.
Evet.
Yıllardır gönül vermişiz, eser yapıyoruz, yazıyoruz, okuyoruz. Acizane bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Geçen internetten önüme düştü. İsim vermem bilmem doğru olur mu olmaz mı?
Vermeyelim. <laughs>
Vermeyelim. Adam şarkı desem şarkı değil. Bütün haberlere düşmüş. 5,5 trilyon mu 6,5 trilyon almadan ben sahneye çıkmıyorum diye. Adamın biri arıyor onu. Diyor ki hocam işte bize gelip program yapar mısınız 2 saat? Diyor ki 6,5 trilyon vereceksiniz bana diyor. Ben diyor, sizi alacağım diyor. Size geleceğim diyor. Yani ne söylediği de belli değil. Şimdi böyle adamlara rağbet çok. Ama bizim gibi ozanlara, bizim gibi halkın içinde olan kişilere çok fazla önem verilmiyor. Bundan da muzdaripim açıkçası.
Kesinlikle.
Öldükten sonra, kıymete binildikten sonra o işin bir anlamı yok. Yani ozanlar üretendir. Bakın tüketen değil. Biz üretiyoruz. Yani halkın dile getiremediklerini biz dile getirmeye çalışıyoruz. Ki herkes mutlu olsun. Aşkı anlatıyoruz. Güzellikleri anlatıyoruz. Barışı anlatıyoruz. Kardeşliği anlatıyoruz. Babayı anlatıyoruz. Anneyi anlatıyoruz. Anlatıyoruz da anlatıyoruz.
Duyguların o yoğunluğunu veriyorsunuz.
Evet, evet. Onları anlatıyoruz. Yani lütfen herkesin bu konuda duyarlı olması lazım.
Yani biz özümüzü unutmamamız lazım. Kendi kültürümüzü unutmamamız lazım.
O zaman Abdurrahman Bey, sizden bir ricada bulunabilir miyiz?
Tabii.
Kim bilir türkünüz çok seviliyor.
Tabii söyleriz.
İzleyenler için, bizler için seslendirir misiniz?
Seslendiririz tabii.
Hadi buyurun.
Yasin kardeşim. El gözünde gamsız dertsiz biriyim. Benim neler çektiğimi kim bilir? Ben yeni közlenmiş yangın yeriyim. Benim neler çektiğimi kim bilir? Sinemdedir benim derdim dağlarım. Ben yaramı gizli sarar bağlarım. Ben gündüzler güler gece ağlarım. Benim neler çektiğimi kim bilir? Ben kimine yazım, kimine kışım. Arife doluyum, cahile boşum. Ben kolsuz kanatsız, bedensiz bir başım. Benim neler çektiğimi kim bilir, kim bilir? Ben kimine yazım, kimine kışım. Arife doluyum, cahile boşum. Ben kolsuz kanatsız, bedensiz başım. Benim neler çektiğimi kim bilir? Sinemdedir benim derdim dağlarım. Ben yaramı gizli sarar bağlarım. Ben gündüzler güler gece Ağlarım benim neler çektiğimi kim bilir. Eyvallah.
Yine harika bir eser.
Teşekkürler.
Ağzınıza, yüreğinize, emeğinize sağlık.
Evet, bu arada eser Maksut Hoca'nın eseri. Maksut Koca, Aşık Maksut Koca hocamızın eseri. Çok güzel bir eser, çok tutulan bir eser.
Çok selam olsun hocama.
Sağ olsun, evet selam olsun buradan. Sohbet ettiğimizde dedi ki ya Abdurrahman kardeşim herkes okudu, sen benim türkümü niye okumuyorsun dedi. Peki başımın üstüne <laughs> dedim.
Çok
Evet.
Türküsünü okudum.
güzel.
Çok evet etkili.
Hepsi birbirinden çok değerli.
Çok güzel. Çok güzel.
Bayıldık yine.
Sağ olun.
Harika.
Teşekkür ederim.
Abdurrahman Bey, ufak bir reklam arası verelim. Dönüşte de Kabahat Senin şiirini seslendirelim.
Olur.
Olur mu?
Olur başımın üstüne.
Heyecanla bekliyoruz o zaman. Kısa bir ara.
Tamamdır.
Bir ay doğar ilk akşamdan geceden, neydem neydem geceden. Şavkı vurur pencereden, bacadan, dağlar kışımış, yolcum üşümüş, perişanım ben. Uykusuz mu kaldın dünkü geceden, neydem neydem gecede? Uyan uyan yar sinene sar beni, dağlar harami, açma yarami, nasıl edem ben? Uyan uyan yar sinene sar beni, dağlar harami, açma yarami, nasıl edem ben?
Kapattım ben aşk defterini. Bilemedin benim hiç ama hiç değerimi. Vefasız çok yaktın sen ciğerimi. Kaderi suçlama, kabahat senin, kabahat senin. Hiçbir şey demeden çekip gitmiştin. Kor ateşi içine beni de itmiştin. Oysa ben ömrümü sana feda etmiştim. Kaderi suçlama. Kabahat senin, kabahat senin.
Sığmadın mı söyle benim dünyama? Ne haldeyim, ne hallerdeyim ama girme benim rüyama. Abdullah'ım ben, tuz basarım yarama. Kaderi suçlama, kaderi suçlama, kabahat senin, kabahat senin.
Yüce dağ başından aşırdın beni, neydem neydem sen beni. Ey olmaz dertlere düşürdün beni, dağlar kışımış, yolcum üşümüş, perişanım ben. Madem soysuz bende gönlün yoktu, neydem neydem yoktu. Niye doğru yoldan şaşırttın beni, dağlar harami, açma yarami, nasıl edem ben? Niye doğru yoldan şaşırttın beni, dağlar harami, açma yarami, nasıl edem ben?
Seneler boyunca yolun gözledim. Senden başkasını asla sevmedim. Gelmesen yarın çok ama çok geç olur dedim. Kaderi suçlama, kabahat senin. Kapattım ben artık aşk defterini. Bilemedim benim hiç ama hiç değerimi. Vefasız çok yaktın sen ciğerimi. Kaderi suçlama, kaderi suçlama, kabahat senin, kabahat senin, kabahat senin.
Madem soysuz bende gönlün yoktu, neydem neydem yoktu. Niye doğru yoldan şaşırttın beni, dağlar haramı, açma yaramı, perişanım ben.
Ellerinize, emeğinize, yüreğinize, Sesinize sağlık.
Çok teşekkür ediyoruz.
<laughs> Teşekkürler.
Çok sağ olun.
Çok güzel oldu. Harika dakikalar yaşattınız bizlere.
Sağ olun. Sağ olun.
İyi ki geldiniz, iyi ki katıldınız. Sanatçı Yasin Bulun.
Evet.
Evet, çok teşekkür ediyorum. Öncelikle Abdurrahman hocama gerçekten bana öncü oldu, destek oldu sağ olsun.
Estağfurullah.
Sonra Beyaz TV ekranlarına ve bütün kamera arkasındaki ekibe selamlarımı ve sevgilerimi sunuyorum. Çok teşekkür ederim ve sizlere Elif Hanım. Ben 22 yıllık bir öğretmen, 28 yıllık bir müzisyen olarak sınıf öğretmeniydim. Bu sene artık sadece müzikle yoluma devam etmeyi düşünüyorum. Bu yolda da sağ olsun hocam bize ışık oldu. Dedi ki evet dedi, biz bir yola çıkalım ve beraber çalışalım dedi.
Estağfurullah.
Bakalım hakkımızda hayırlısı olsun.
Güzel projelerinizle sizleri birlikte her zaman ağırlamaktan mutluluk duyarız.
Çok teşekkür ediyorum.
İyi ki geldiniz.
Bizler de öyle.
Sağ olun.
Bugünkü konuklarımız Abdurrahman Delen ve Yasin Bulun bizlerleydi. Harika dakikalar yaşadık. Elif Melek'le Şeffaf Sohbet'ten bugünlük bu kadar. Yeniden görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Tuğbay Mimarlık Elif Melek'le Şeffaf Sohbeti sundu.